Merhaba arkadaşlar, ben Giresun'un kuvvetli amatörlerinden Ömer Yanıkoğlu. Bugünkü açılışımızda beyazların E dört hamlesine karşı siyahların C altı Caro Kann savunmasını inceleyeceğiz. E dört, C altı. Siyahlar C altı hamlesiyle Caro Kann savunmasına girmiş bulundular. E, bu savunmanın amacı arkadaşlar C sekizdeki fil problemini çözmek. Burada tabii ki beyazlar D dört merkeze iki piyon getirme fırsatını kaçırmıyorlar ve getiriyorlar. Çok rahat bir şekilde fillerin önü açık. Bunları güzel bir şekilde oyuna sokacak. Tabii ki siyah beyazı merkezde rahat bırakmayacak ve D beş hamlesini gerçekleştirecek. Siyahın D beş hamlesine beyazların arkadaşlar at C üç gibi bir devam yolu var. Bundan önceki derslerimde E çarpı D beşi inceledim. E beş piyon sürüşünü inceledim. Şimdi de beyazların at C üç devam yolunu inceleyeceğiz. At C üç devam yolunu arkadaşlar. Siyahlar basitçe D çarpı E dört yapıyor. Beyazlar at çarpı E dört. Siyahlar fil F beş getiriyorlar arkadaşlar. Çok basit bir şekilde. Siyahların fil F beş hamlesini at G üç, fil G altı. Burada arkadaşlar beyazın iki tane devam yolu var. Ben ilk önce at F üçü anlatacağım. Ondan sonra da H dört devam yolunu anlatacağım. At F üç hamlesi bilgisayarın önerdiği bir hamle ve çok da makul bir hamle. At F üç, beyazlar gelişimine önem veriyor ve taşlarını en aktif karelere getiriyor. At F altı, fil E iki, at B D yedi, rok E altı, C dört, fil D altı, kale E bir, H altı, fil D üç, fil çarpı D üç, vezir çarpı D üç, kısa rok, fil E üç, kale E sekiz, H üç, kale B sekiz, at E dört, at çarpı E dört, vezir çarpı E dört, at F altı, vezir C iki, vezir C yedi, kale A D bir. İki tarafında arkadaşlar eşit olduğu bir konum var tahtada. E, siyahların bütün taşları en aktif karelerde oldukça sağlam bir konum var. Beyazların bir alan üstünlüğü var. İki tarafta doğru ve düzgün oynarsa oyun beraberdir. Bu oyunun sonucunu iki tarafın oyun ortası ve oyun sonu bilgisi belirleyecek. Şimdi diğer devam yoluna bakalım arkadaşlar.
Burada arkadaşlar beyazın diğer devam yolu H dört piyon sürüşü. H dört piyon sürüşüne siyahlar H altı hamlesini yapıyorlar. H beş, fil H yedi, at F üç, at F altı, fil D üç, fil çarpı D üç, vezir çarpı D üç, E altı, fil D iki, fil D altı, uzun rok, at B D yedi, şah B bir, A beş. Arkadaşlar siyahlar rok atmak yerine vezir kanadında bir oyun arıyorlar. Tabii ki eğer siyahlar rok atsaydı beyazlar buraya hızlı bir şekilde taarruz edecekti. Gördüğünüz üzere beyazların şah kanadında iki tane at, e, siyah şah kanadına bakan bir tane D ikide fil var. Vezir bakıyor. H piyonu ilerlemiş. Yani G'deki atı da çektikten sonra hızlı bir şekilde G dört sürüşünü yapacak. D'deki kalesini G'ye taşıyacak belki ve sonuca gidecek. Bunu engellemek için arkadaşlar siyah rok atmıyor ve şahını merkezde tutuyor. Yani oyunun ortasında tutuyor. Ee, tabii ki rok atmak, şahı güvenli bir yer almak doğru bir strateji ama bu konumda değil. Çünkü bu konumda siyah şaha merkezden hızlı ve keskin bir saldırı yok. Bu yüzden rok atmaya gerek yok. Bunun yerine vezir kanadında A beş piyon sürüşüyle B beş piyon sürüşüyle oyun aramak çok daha mantıklı. Siyahın A beş sürüşüyle beyazlar at E dört, siyah at çarpı E dört yapıyor. Beyaz vezir çarpı E dört yapıyor. Siyah at F altı, vezir istedi. Vezir H dört, A dört. Siyahlar tabii ki şah kanadındaki piyon yapısını bozmak istiyor beyazların. Beyazlar buna müsaade etmiyor ve A üç piyon sürüşünü gerçekleştiriyor. Beyazların A üç piyon sürüşüne siyahlar at D beş yaparak vezire vezir bir değişim öneriyor. Konum sadeleştikten sonra siyahın oyunu çok çok rahat olacak. Beyazın kazanmak için herhangi bir avantajı kalmayacak. Bu yüzden beyaz değişmiyor ve vezir E dört hamlesini yapıyor. Beyazların vezir E dört hamlesine siyahlar vezir C yedi yapıyor. Siyahların vezir C yedisine G dört piyon sürüşünü gerçekleştiriyor beyazlar. Siyahlar da B beş piyon sürüşünü gerçekleştiriyor. Ve arkadaşlar karşılıklı iki tarafın belli avantajları var. Bunlardan yararlanmaya çalışacaklar. Beyazlar şah kanadında oyun ararlarken siyahlar da vezir kanadında oyun arıyorlar. Bu konum dinamik bir eşitlik arkadaşlar. Tabii ben biraz fikir sahibi olması için biraz ilerleteceğim oyunu. At E beş yapıyor beyazlar. B dört piyon sürüşünü gerçekleştiriyor siyahlar ve beyazın şah kanadını parçalıyorlar. A çarpı B dört, A üç, At C dört, at çarpı B dört, at çarpı D altı, vezir çarpı D altı, fil çarpı D altı, vezir B dört ve arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere siyahın tek hamlede matı var. Tabii ki beyazlar bunu önlemek yerine ilk önce vezir C altı şah diyorlar. Vezir C altı şah hamlesine siyahların tek bir cevabı var, o da şah E yedi. Eğer şah F sekize gitseydi en basitten vezir çarpı A sekiz şah, şah E yedi, vezir çarpı A üç ve net bir şekilde beyaz bir kale öne geçer ve oyunu çok rahat bir şekilde kazanır. Vezir C yedi şah, şah F altı, B üç ve artık matı da engelledi beyaz. Kale A C sekiz, G beş piyon sürüşünü yapıyor beyazlar. Arkadaşlar çok ince bir hamle yapıyor burada beyazlar. Şah çarpı G beşe vezir E beş, şah gelir ve ondan sonra da matı hızlı bir şekilde burada gerçekleştirir arkadaşlar. Hem vezir hem de iki kale saldıracaktır şaha ve oyun kazanç olacaktır beyaza. Bu yüzden burada siyahın en doğru hamlesi H çarpı G beş. H çarpı G beş hamlesine arkadaşlar beyaz vezir E beş şah çekiyor. Şah E yedi, vezir çarpı G beş şah, şah E sekiz, vezir D iki, vezire vezir değişim önerdi beyaz. Vezir C üç, vezir çarpı C üç, kale çarpı C üç, kale D iki, A iki şah, şah B iki, kale F üç, kale A bir, kale A beş, kale çarpı A iki, kale çarpı H beş. İki tarafın arkadaşlar eşit oldu. Beyazın hafif üstün olduğu bir konum ama siyah doğru ve dikkatli oynarsa bu oyun beraberliktir. Arkadaşlar benim anlatacağım ders bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.